Merhaba, sen hoş geldin, sevinç ferah getirdin, bizleri şad eyledin. Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan. Oruç tutmak ferz olan, ümmetlere ferz olan, Kadir gecesi olan, Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan. Min aydan faziletli, Kadir gecesi olan, Kur'an nazil olunan, Ramazan geldi Ramazan,
Ramazan geldi
Ramazan. Cehennemi bağlayan, sekkir cenneti açan, şeytanı peşman eden, Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan. Kılınan namazların her bir secdesi kadar savapları çok olan, Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan. Uca Allah Rabbimiz, Muhammed Resulümüz, İslam bizim dinimiz. Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan. Salih emellerimizin 700'den de artık sevabı çok yazılan, Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan.